Bir Seçim kanalından herkese merhabalar. Bugün Alf Araştırma'nın yapmış olduğu genel seçim anketini inceliyoruz. İlk olarak küçük partilere bakalım. Anahtar parti oyunu giderek arttırıyor. AK Parti'den kopan milliyetçi muhafazakar seçmenler ankete göre B B P ve Anahtar Parti'ye yöneliyor. Onun dışında İmamoğlu'nun tutuklanması, üç yüz bir gencin Silivri'ye gönderilmesi ve ekonominin kötüleşmesi küçük partilere değil C H P'ye yaradı. T İ P, gençlerin öfkesinden sınırlı destek aldı. Küçük partiler C H P'nin gölgesinde kaldı. İyi Parti yüzde iki virgül yedi ile yedinci. İmamoğlu'nun tutuklanması muhalefeti birleştirdi ancak bu ankete tam yansımamış gözüküyor. üç yüz bir gencin Silivri'ye gönderilmesi genç milliyetçi seçmenlerde öfke yarattı ve onları İyi Parti ve Zafer Partisi gibi milliyetçi partilere yönlendirdi. Bu ankette de yine İyi Parti oyları çok düşük gösterilmiş. İyi Parti'nin şu anki durumda en az yüzde beş almasını bekliyoruz. Yeniden Refah Partisi altıncı. AK Parti'den memnun olmayan muhafazakarlar yeniden Refah'a yöneliyor. Merkez Bankası'nın bu dönemde otuz milyar dolar harcadığı iddiası ekonomi batıyor algısını güçlendirdi. Bu yeniden Refah'ın faizsiz ekonomi vaadine destek sağladı. İmamoğlu'nun tutuklanması muhafazakar seçmenlerde kutuplaşma yarattı. Ama yeniden Refah biraz daha geride kalarak tabanını büyüttü. Zafer Partisi'nin sığınmacı karşıtı söylemleri milliyetçi seçmenlerde yankı buluyor. İmamoğlu'nun tutuklanması muhalefeti birleştirse de Zafer Partisi ekonomik krizden ve sığınmacı meselesinden oy topluyor. üç yüz bir gencin tutuklanması genç milliyetçi seçmenlerde hükümete öfkeyi artırdı. Bu da Zafer Partisi'ne yaradı. Parti M H P'den kopan oylarla yükseliyor. DEM Parti yüzde sekiz virgül iki ile dördüncü. Kent uzlaşısı tartışmaları ve İmamoğlu'nun tutuklanması DEM Parti'yi hedef yaptı ama çözüm süreci tartışmaları nedeniyle hükümetle ilişkileri giderek arttı ve bu da muhalif seçmeni kızdırdı. M H P üçüncü sırada. AK Parti ile ittifak milliyetçi seçmenlerde hayal kırıklığı yaratıyor. İmamoğlu'nun tutuklanması ve kent uzlaşısı tartışmaları milliyetçi oyları hareketlendirdi ama bu M H P'ye yaramadı. Oylar Zafer Partisi ve İyi Parti'ye kaydı. üç yüz bir gencin tutuklanması Milliyetçi Hareket Partisi'nin genç seçmenlerdeki imajını zedeledi. Ekonomik kriz M H P tabanını da vurdu, seçmen çözüm bekliyor. M H P bu krizde geriliyor. AK Parti yüzde otuz virgül yedi ile ikinci. İmamoğlu'nun diplomasını iptal ederek ve tutuklayarak muhalefeti bastırmaya çalıştılar ama bu ters tepti. üç yüz bir gencin Silivri'ye gönderilmesi hükümet gençleri susturuyor algısı yarattı. Merkez Bankası'nın otuz milyar dolar harcadığı iddiası ekonomik krizin derinliğini gösterdi. Enflasyon yükseldi, hayat pahalılığı seçmeni bezdirdi. AK Parti çekirdek tabanını korusa da ekonomik öfke ve otoriter algı partiyi geriletiyor. C H P her zamanki gibi ilk sırada. İmamoğlu'nun on sekiz Mart'ta diplomasının iptali, on dokuz Mart'ta gözaltına alınması Ve yirmi üç Mart'ta tutuklanması C H P'yi mağduriyet üzerinden yükseltti. yirmi dokuz Mart'taki Maltepe mitingi tabanı ateşledi. üç yüz bir gencin Silivri'ye gönderilip bayramda ailelerinden uzak kalması genç seçmenlerde öfke yarattı. altı Nisan'da Özgür Özel'in tüm delegelerin oyuyla yeniden seçilmesi partiyi birleştirdi. C H P demokrasi için birleşelim diyerek güç topladı. Sizler de bu anketle ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı zamanda üyelere özel ayrıcalıklardan yararlanmak için katıl bölümünü inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.